Ne olur bir şey yap. Nefes alamıyorum artık. Bir şey oluyor. O düğmeye ben de basarım, başka bir şey.
Ya şu an bundan başka yapabileceğim bir şey yok.
Ben kendimi hissetmiyorum diyorum. Sen oturmuş keyfine mi bakıyorsun?
Bak sen sadece sakin ol. Bana güven, halledeceğiz. Biliyorsun panik atak krizleri çok uzun sürmüyor. Biraz sabretmen lazım, geçecek.
Geçmiyor.
Geçecek. Sen sadece kalbimin sesini dinle. Duyuyor musun?
Şaka mı yapıyorsun şu an? Ben nefes alamıyorum diyorum, sen bana kalp diyorsun.
Sadece biraz odaklanır mısın? Kalbimin sesini dinle, inat etme. Aynen böyle. Kalbimin ritmiyle nefes al. Birlikte nefes alıyoruz. Birlikte nefes veriyoruz. Çok mu hızlı atıyor?
Hızlı değil. Güçlü.
Bak birazdan senin kalbin de böyle atacak. Korkma. Ben yanındayım.
Korkmayın, geldik. Orada mısınız?
Bak geldiler işte.
İyi misiniz?
Birazdan çıkaracaklar bizi. Buradayız, bekliyoruz sizi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.